Osman, sen gel bakalım benimle. Onur Bey, lütfen sakinliğinizi koruyun.
Galiba konuşacağımız epey bir şey var.
Bir gün bunları yaşayacağımı biliyordum. Sonunda geldi o gün. Ben 12 senedir bu anın korkusuyla yaşadım. Hazırım. Dök içindekileri.
Bu söylediklerin hiçbiri mazeret olamaz. Televizyonlar, gazeteler günlerce yazdı, gösterdiler. Hiç mi okumadın? Hiç mi görmedin, izlemedin? Hiç mi haberin olmadı Melek? Bu çocuğun bir ailesi var. Bir babası. Neler çektim hiç aklına gelmedi mi? Düşünmedin mi hiç? Gece yarıları deliler gibi araba sürdüm. Çarpacak duvar aradım. Bir oğlum daha olmasaydı belki de yapardım. Benim sevdiğim kadın bunları nasıl düşünemez? Bunları nasıl akıl edemezsin Melek? Hiç mi aklına gelmez böyle şeyler? Ya da ben böyle bir kadını nasıl sevmiş olabilirim? Bana bunu bir anlat ya. Lütfen Melek. Bir anlat, bunu bilmeye ihtiyacım var.
Bizim dünyamız küçüktür. Sizin oralarda kopan fırtınalar bizim oralara uğramaz. Anca belki bir iki yaprak ama onu da kimse aldırmaz. Görmedim ben. Bilmiyorum ya, emektar bir televizyonumuz var. Canı isterse çalışır. Gazete okuyorum evet ama işte kağıt toplarken elime geçen eski tarihli marihli bir şeyler okuyorum arada. Ama sen yine de haklısın tabii. Sen çok haklısın tabii. Bebeğim olsun istedim. Çok istedim. Senelerce dua ettim, yalvardım Allah'a. Sonra dedim Allah'ım dualarım kabul oldu. Yani bizim gibilerin de, fakirlerin yani duası kabul oluyormuş demek ki dedim. Öyle dedim kendi kendime.
Yapma Melek. Fakirliğe sığınma. Benim tanıdığım fakir insanların hiçbiri çocuk kaçırmıyor.
Fakir tanımış olabilirsin ama fakirliği bilmezsin sen. Fakirlik nedir haberin var mı? Yoktur. Ben anlatayım sana. Okula gitmek istersin mesela, gidemezsin. Çocuğun iyileşsin istersin, doktora götüremezsin. Anne olmak istersin, bunun için tedavi olacak paran yoktur. Çocuk sahibi olamazsın. Fakirlik budur. Yapacak hiçbir şeyin yoktur. Fakirlik senin hakikatindir. Buna alışırsın sadece. Hepsi bu.
Sen bana öfkelisin, kızgınsın, biliyorum.
Hayır Melek. Bilmiyorsun. Keşke kızgın olsaydım. Seni tanımasam, nasıl bir insan olduğunu bilmesem, seni sevmesem, işte o zaman belki her şey daha kolay olurdu benim için. O zaman bağırıp çağırırdım. Öfkemi, hıncımı kusardım. Ama şimdi bağıramıyorum sana Melek. Şimdi ne yapacağım bilemiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Benimle geliyorsun.
Nereye?
Gözaltı işlemlerin yapılacak.
Bir ara ne güzeldi her şey. Babamla annen. Sence ne olacak şimdi? Bilmem. Bir ara nasıl baktılar birbirlerine? Öyle küs gibi. Sence bir daha eskisi gibi olurlar mı? O biraz zor. Annem çok kırgın. Babam da çok üzüldü. Peki ne olacak şimdi? Allah sana bir şey oldu yok. Olan bana oldu. Şimdi sen bizim evimizde mi kalacaksın? Bilmiyorum, bana sorma ya.
Memo, burada işim bitti. Hadi ben de geliyorsun.
Ya hayır, ne demek yani mahkeme sonuçlanana kadar Memo yurtta kalacak ya, o çocuğun evi var ya. Ya ama amirim yani şimdi biraz vicdan, biraz merhamet lütfen yani, siz bu çocuğu kimden koruyorsunuz ya? Biz neyiz yani, organ mafyası mıyız, haydut muyuz amirim?
Ya bırakın beni ya.
Osman, sakin ol.
Ben dayımla nenemle yaşayacağım. Annem de var. Ya bırakın, ben başka yerde yaşayamam.
Nenesinin gülü o, gülü. Yavrum benim, kurban olurum.
Nene beni bırakma. Dayı beni bırakmayın.
Yapma böyle Mert.
Adım Memo. Daha kaç defa söyleyeceğim, ben Memo'yum.
Sorun değil yavrum. Sorun değil canım, bir tanem. Adın ne olursa olsun. Memo, Mert, ne istersen. Değişmeyen tek bir şey var. Acılar bitti. Hasretlik bitti. Oğlumsun sen benim. Benim oğlum. Bu bana yeter Memo. Yeter aslanım.
Madem sen benim gerçek babamsın, o zaman benim mutlu olmamı istersin değil mi? İstersin.
Tabii yavrum. Tabii isterim.
O zaman bırak da evimize gidelim.
Pekala. Çocuk, Memo bir süre daha sizinle kalacak. Mahkeme karar verene kadar. O da senin hatırın için.
Abla.
Anne!
Hiç merak etme. Halledeceğiz, hepsini halledeceğiz. Tamam mı?
Melek.
Yolun sonu Osman buraya kadar.
Hayır değil. Değil.
Ne yapıyorsunuz kızıma? Melek yavrum benim. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz ya?
Teyze bir
Niye kelepçe taktınız? Anne!
Anne! Çıkartın bunları. Bırakın kızımı, bırakın.
Tamam Memo hadi.
Yavrum, Yavrum ağlama tamam.
hayır. Hayır.
Osman annemin ilacı. Annemin ilacı o.
Hayır! Anne! Hayır! Hayır! Anne!
Nereye götürüyorlar? Bir şey yap Osman!
Anne! Allah aşkına durun. Tamam. Dayısı. Tamam dayısı. Oldu mu Onur Bey? Mutlu musun?
Ben başlatmadım. 12 yıldır sadece acı çektim ben.
Sana her şey için teşekkür ederiz Atıf.
Tekrar geçmiş olsun Mümtaz Bey.
Sağ olun. Sizden haber bekliyoruz.
Merak etmeyin.
Baba, senden bir şey isteyebilir miyim?
Ne isteyeceksin oğlum?
Söz ver ama yapacağını.
Dışarıda söylesen olmaz mı oğlum? Bak, Atıf amcan son derece işi gücü ağır olan bir adam.
Hayır. Ama onun da burada olması lazım. Ağladın mı sen?
Sen kötü bir şey yapmazsın, ben biliyorum.
Canım benim. Sen beni düşünme, ben iyiyim. Üzülme sen.
Ben hayatımda sadece birine anne dedim. Sana dedim. İlk kez sana dedim. Anne demek o kadar güzeldi ki. O kadar mutluydum ki. Ama sen merak etme. Buradan çıkacaksın. Sakın korkma. Ben yine seni görmeye gelirim. Görüşeceğiz yine. Anne.